Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Bu soğuk günde yine tuttuk yolu, gidiyoruz salona. Bugün kol antrenmanı yapacağız. Hiç kol antrenmanı paylaşmamışız. Bir tane paylaşmıştık da bir cheat gününde öyle kısadan. Yine böyle yarış hazırlık sürecinde süper setli yarım saatli falan bitireceğimiz bir antrenman olacak. Moraller bozuk tabii. 6 hafta var. Açız. Açım yani. Doymuyorum. Geçen de bir cheat verdi hoca. Biraz formum bozuldu, biraz moralim de bozuldu ama sorun yok. Kardiyoyla toparlıyoruz. Bu süreçte ne değişti? Sabah kahvaltımız değişti. Tatlı patates kalktı. Yerine zaten totalde kepekli pirinç gelmişti. Gene kepekli pirinç geldi sabah kahvaltıya. O biraz can sıktı. Yani tat tuz biraz kalktı. Muhtemelen bir haftaya falan da tatlandırıcılar kalkacak. İşte supplementler falan. Şekersiz kolayı zaten günde şu anda bir bardak içiyorum. Bunların hepsi muhtemelen kalkacak diye düşünüyorum. Gerçi koçum ne der bilmiyorum tabii. Ne der bilmiyorum, o ne derse o, ama genel süreç böyle işliyor. Bugün normalde antrenman videosu çekmeyecektik. Öyle işte hasbelkader gelişti, o yüzden dışarıda videoya giriş yaptık. Değişiklik oldu bence bir de. Ulan bu ne soğuk be kardeşim gerçekten. Kafam mafam, bir de yeni duş aldım. Şapkamı bir takayım ya. Bu arada salonumuz nerede biliyorsunuz? World Spor Akademi Acıbadem'de. Çok tatlı bir salon. Gerçekten çok teşekkürler. Böyle her şeye müsaade ediyorlar bize. Rahat rahat antrenmanımızı yapıyoruz. Rahat rahat çekimimizi yapıyoruz. İlgileri alakaları için de çok teşekkürler kendilerine. Gelmek isterseniz bekleriz. Yazın yorumlarda antrenman yapmak isterseniz, beraber antrenman yapalım hocam derseniz. Şu süreçte söz veremiyorum. Yarış bittikten sonra neden olmasın. Ama bu çok soğuk oğlum ya. Gerçekten. Dikkat edin arkadaşlar, hasta olmayın. Ben ilk defa kışın yarışa hazırlanıyorum. Üşümek neymiş gerçekten bu sene öğrendim yani. Gerçekten üşümek neymiş öğrendim. Bakalım sonuca az kaldı. Her zaman hedef odaklı gitmedik zaten. Süreci sevdik. Süreç güzel geçiyor. Acısıyla tatlısıyla bitime az kaldı. Yine yolda bir şeyler öğrendik. Öğrenmeye de devam edeceğiz. Güzel geçecek. Umarım keyifli bir antrenman yaparız. Bazı antrenmanlar çok keyifli olmuyor. Biz antrenmanımızı yapacağız her zaman. Motivasyon değil, disiplinle çalıştığını görmek lazım. Bilmek lazım. Motivasyon gider, disiplin kalır. Sabah 4'te evdeydim. 4 saat uyudum, kalktım. Köpeği gezdirdim, kardiyomu yaptım. Sonra hava soğuk diye çok gezemedik çocukla. Sonra ben bir çıktım bir hatunla bir saat Miloş'ta kardiyo yaptık. Dedim şimdi bir antrenman üstü de bir yarım saat kardiyo yapacağım. Şu sıralar biraz kardiyomu arttırdım. Çünkü çok memnun değilim formumdan. Ama O işte bozmasam falan etmesem Allah'tan hızlı toparlayabiliyorum çünkü çok uzun süredir hep diyet yaptım, bozdum, diyet yaptım, bozdum. Vücudum çok çabuk açılıp kapanabiliyor. Ama biraz da östrojenik bir vücudum var. O yüzden en ufak bir cheat öğünümde otomatik olarak şişiyorum. Bir de her ne kadar gluten hassasiyetim olsa da hamburgerden asla vazgeçemiyoruz. Yani seviyorum. Ne yapalım şimdi, hassasiyetimiz var diye de yemeyek mi? Neyse burada artık ince ince kapatalım. Salonda görüşürüz. Ozi'nin elleri dondu. <laughs> Bay bay. Kıyı kıyı ısınsın. Bugün ön kolla başlayacağız. Bakalım antrenman rutinimizde bir yazmıştım zaten. Onu da bir okuyalım. Kafamız karışmasın. Arm day. Süper set yapacağız. Barbell curl'le alternatif hammer curl'ü süperleyeceğiz. Barbell curl biraz ağır olacak. Alternatif 12-15 tekrar bandı. Sonra bir spider curl yapacağız 8-12. Sonra machine curl'de yüksek tekrar yapacağız. Sonra arka kola geçeceğiz. Arka kol süper yapmayacağız. Tık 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 biraz böyle 2 set, 2 set, 2 set, 2 set bir 4 hareket atacağız. Zaten parça parça gideriz. Belki enerjimize göre ekstradan ön kola bir hareket veya arka kola bir hareket ekleriz. Bugün antrenmana gelmeden önce de Instagram'da da hikaye attım. L-carnitine, pre-workout, arginin, bir de 2 shot espresso. Gerçekten o kadar sabahki yorgunluğumu biraz olsun kırdı yani. Ama bu kötü havalarda gerçekten hiçbir şekilde bir şey yapası gelmiyor insanın. Öyle omuz çatınız falan biraz küçükse haftada 3 gün 4 gün böyle antrenman üstü veya antrenman sonrası çalıştığınız bölgeye göre 3-4 set yüksek tekrar böyle bir yapın. En azından bir kan gitsin, bir pump alsın. En azından gireceğiniz bölgede atıyorum üst ekstremiteyi çalışacaksanız da en nihayetinde omuzlarınızı ısıtmanız gerekiyor. Bir taşla iki kuş gibi düşünün. Bu arada antrenman öncesi hazırladığım o L-carnitine, arginin ve Diğer işte pre-workout falan. Onları Supercharger sitesinden Emre 10 koduyla %10 indirim alabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ederim ben. 82 kiloyum şu anda. Tek ölçek pre-workout yetmiyor bana. Öncelikle onu söyleyeyim. İki ölçek koyuyorum. Siz de ona göre ayarlayın kendinizi. Hani bir ölçek atarsın, ha bu şeymiş gibi dersin ama öyle değil. Etkisi çok hızlı başlıyor bu arada. Hani 10 dakika sürmüyor. Karıncalanma başlıyor vücudunuzda. Bir de yeşil elma seviyorsanız özellikle tavsiye ederim. Şimdi bir de niye barbell curl'de bununla yapıyoruz? Çünkü Lee Priest abimiz de bununla yapıyordu. Budur. Yani EZ, o Z barla yaptığınız daha çok biceps, kolun bu brachialis denilen ön kolun üstündeki kası çalıştırıyor, aktif ediyor. O yüzden düz barla yapın, geniş barla yapın, olimpik barla. Ben yakın tarihten beri bununla çalışıyorum. Bu şekilde bisepslerimin formu değişti. Ki bisepslerim küçüktür benim yani. Kolum küçüktür daha doğrusu. Bir ısıtma yapalım şimdi bir. Burada sanki ısındı gibi. Şöyle minik minik bir ısıtalım. 6 ile 8 tekrar bandı yapacağız. İlk hareketi. İkincisi biraz daha ağır olacak. <laughs> Yani pardon. 6 ile 8 tekrar gireceğiz. Barbell curl'ü. Biraz ağır kilo yani yapmaya çalışacağız. Kontrollü bir şekilde. Negatif ağırlıklı. Sonra alternatif hammer curl'e geçeceğiz. O biraz daha böyle yüksek tekrar 12-15. Muhtemelen zaten ilk setten pump alacağız. Zaten geldi gibi. Şu anda genel güncel farmakoloji durumumuz da aynı zaten. Bir şey değişmedi. Muhtemelen Mart başı değişecek. Klen başlayacak gene. Halo başlayacak. GH kesiyoruz zaten. Primo'yu kesiyoruz. Mart başı. Mart başı sertleşiyoruz. Yani cidden sertleşiyoruz. Muhtemelen diyet planı falan da değişecek. Şu anda güncel planım 500 gram pirincim var günlük. 400 öğlenden akşama kadar yüzde sabah işte kahvaltıda pirinç. Bunlarda değişiklik yok. Hiçbir şeyde değişiklik yok. Tatlı patates çıktı işte protein tozuna falan çıkarttık. Fıstık ezmesini çıkarttık. Muhtemelen Mart'ta çok sertleşeceğiz zaten.
Bayağıdır alternate atmıyorum. Şimdi burada 6 ile 8 bandı yapacağız. Ama full kontrollü tabii. Elimizden geldiğince. İnşallah gelir. 8 çıktı. Şimdi alternatif hammer yapacağız. Buradan da bir 12.30'da başlayalım bakalım.
Burada mı?
Oh. Oh. Gerçekten acıdı. Bir set, bundan 3 set yapacağız. Bisepsi 4 hareket, 2-2 böldüm. Hepsinden 3'er set, 3'er set. <clears throat> Triceps'te 2-2-2-2, toplam 8 set. Bence dolmuş muyuzdur? Not bad. Oh. Tepecik. Ömer hocam selamlar. Teşekkürler hocam. Sağ olasın.
Hammer'a gidiyoruz şimdi. Hiç enerjim yok artık hiçbir şeye ya. Yani günün birinde yarışacak olan arkadaşlar varsa son hafta hep böyle oluyor, merak etmeyin. Son 4 hafta 5 hafta moraller bozuk, canlar sıkıcı, daha da kötü olacağız. Ama keyif almaya bakacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü yarıştan sonra yemeğe başlayınca insan bu formu özlüyor. Mesela ben yemek rahat rahat yediğim bir dönemi hatırlamıyorum uzun süredir. Böyle giderken marketten bir şey alayım atayım ağzıma falan. Ama yarıştan sonra da bugünleri hatırlamayacaksınız. Dolduk. Üf. Özellikle kol antrenmanlarında çok dinlenmeyin. Yani prep'te olun, olmayın vesaire. Definasyonda olun, bulk'ta olun. Ben çok dinlenmesi taraftar değilim. Özellikle küçük adalede maksimum şiddeti maksimum verebileceğin zamanda ver. Çık git. Burada altı tekrar yapıştıracağız. Sonra hammer'da da biraz daha ağırlaştıracağız. Olacak bitecek. Hazır mıyız? Hadi oğlum.
Tamamı şirkete yansıtacak gelirlerin tamamı. %40'ıyla da savunma sanayine yatırım yapmayı planlıyoruz. Biz zaten bunu belirtmiştik. Geri kalan %40'ı diğer yatırım fırsatlarını değerlendiriyoruz. Bu şekilde. 2025 için hedeflerimiz ve projelerimiz olacak mı? Muhakkak ki öncelikle yönetim kadromuzdan bahsetmek istiyorum. Yönetim kadromuz oldukça kendi alanında uzman.
Oğlum kol çalışırken insanın midesi bulanır ya.
Kendi açıklamalarında 85 milyon
Gerçekten. TL.
12. Oy. Oy. Dağlar dağlar. Biraz büyüdü ha. Sanki. Şimdi spider curl yapacağız. Ya onu galiba barla yapmayacağım. Dumbbell'la yapacağım. Peşine de curl machine'de yüksek tekrar yapacağız. 11. Daha çıkmaz. Oh. Oh. Gerçekten. Off sezonda çalıştığın kiloyla 20 kilo, şimdiki çalıştığın 20 kiloyla aynı değil. Gerçekten çok daha ağır geliyor. Yemin edebilirim ama asla kanıtlayamam.
Çıkmaz. Let's go. Antrenmana gelene kadar enerjim yoktu da hiç. Gerçekten antrenman yapmak insanın enerjisini yükseltiyor. Ama sonradan çöküyor işte. Ne kadar hızlı gidersek eve o kadar hızlı olacak, iyi olacak bugün. En azından gün içinde bir saat daha uyurum. Akşam da work work security işleri. Her bir dropta da açısını değiştiriyorum.
Damn bitch. Son. Normalde tekrar saymam ama özellikle arka kol çalışırken ve overhead yani başüstü egzersizler yaparken yüksek tekrar yapmaya çalışıyorum. Çok yüksek kiloya çıkmamaya çalışıyorum çünkü sol omuzumda sıkıntı var. Çıkıp duruyor bazen. Şimdi çok yüklendiğim zaman bunlarda kiloda omuz başımda çok ciddi bir acı oluyor. Zamanında shoulder press yaparken çıkmıştı çünkü. O yüzden böyle çok fazla ağır girmemeye çalışıyorum. Sizin böyle sorununuz yoksa yapabilirsiniz. Daha yüksek kiloyla yapabildiğiniz kadar tekrar çıkartabilirsiniz. Böyle bir minik kilo da arttırabilirim.
Antrenman sonuna doğru iyice açlık vurmaya başlayınca dinlenme araları daha da kısalıyor haliyle. Push down yapacağız şimdi. Onu incline yapacaktım normalde. Sehpada da. Biz normal push down yapalım. Antrenmanı da Barkın'a yazdırdım o ayının kolları. Dayıcımın kolları ayı gibi olduğu için.
Rutin post çalışmamızı da yaptık. Şimdi ben kardiyoya geçeceğim. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz çok teşekkürler. Umarım izlemişsinizdir. Uygulayın bu antrenmanı. Sonuçlara bakarsınız. Yorumlara yazın. Yaptık yapmadık. Diyoruz ama yazmıyorsunuz ha gençler. Like atın. Beğenin, abone olun. Yorum yapın. Sizi seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Ben çok yoruldum, çok açım, konuşamıyorum. Bize ayrılan sürenin kesinlikle sonuna geldiğimizi net olarak düşünüyorum artık. Ben gidiyorum. Sizi seviyoruz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Neyse. Peace out.